Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayşe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar harita oynuyoruz. Değil mi Emir?
Evet.
Arkadaşlar ne haritası oynayacağız arkadaşlar? Böyle bir tane harita buldum valla. Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Hiç oynamadım. Ben daha hayatımda ilk defa Minecraft haritası oynuyorum arkadaşlar. Yani gerçekten hiç oynamadım.
Ar- Arkadaşlar bu korku haritası.
Tamam arkadaşlar. Burada başla diyor arkadaşlar.
Başla.
Settings diyor. Buradan start. Tamam.
Oha.
Tamam.
Oo. Mutsuz. PlayStation oyna. Oha.
Tamam.
Eşya bulman gerek. Makas filan. Oha.
Heh, şimdi başlayabileceğiz arkadaşlar. Başlıyorum arkadaşlar. When you die, you enter the map at the last moment you save the map is uses manual save system.
Canavar hayatta kaldı.
Hmm, manual kaydetme. Don't forget the first save your please save.
Not over. Loading PlayStation üç.
Evet arkadaşlar, şu anda başlıyor. Ne diyor? I had brother. Arkadaşlar bir şeyler okuyorum. Anyway, nothing was apart from an old house and a pure. But a child's curiously limited. Arkadaşlar şimdi tuhaf şeyler oluyor. Ben de anlamadım.
Canavar geliyor.
Arkadaşlar vallahi hiç bilmiyorum abi. Bir şeyler.
Yalan söyleme.
Benim kardeşim brother. Come on.
On.
You will back home and no. Uh, my works. Arkadaşlar bir şeyler yazıyor da anlamıyorum. Orman morman diyor. Bir şeyler dedi benim kardeşim diyor. Oha.
Kimin haritası lan bu?
I'm already the money. Come on you. Wait, you're too fast me. Bu ne lan?
Slender'ın haritası. Sen ormana kardeşine ne çıkmıştın ama kardeşini arıyorsun galiba. Kardeş kardeş diyordun çünkü.
Dur. Evet öyle bir şeyler diyordu. Arkadaşlar sesi açıyorum birazcık.
Kardeşin de Timmy'ymiş, yaramazmış.
Evet arkadaşlar, kardeşimizin adı Time. Oha. Pro Logue. Valla dur bir saniye arkadaşlar, pardon bunu yanlışlıkla açtım. Envantero. The house is who? Come see what I found. I don't think we should be here.
Error karakter.
Maybe we should back home. Ya bunu birisiyle oynamamız gerekiyor da ben tek oynuyorum arkadaşlar. Emir gibi varmış. Kardeşim Emir'miş. Öyle zaten. Öyle düşünün arkadaşlar.
Where are you?
Oh. Kardeşim kurtuldu. Şimdi ben küçük Timmy'ymişim.
Bakıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada hatırlatayım, bir korku haritası yani jumpscare falan çıkabilir. Vallahi ben de bilmiyorum.
Ben korkmam.
Ee, bu ne abi? Tamam. Yani güzel, tamam, bir şey falan. Bu ne lan? Ha.
Soyadım korkusuz.
Arkadaşlar şimdi bakalım. Evi geziyoruz herhalde. Anlamadım ki bir eve geldik. Wow, this house so big falan diyorlardı.
Slender'lar olmalı.
O.
Tövbe tövbe. Oha. Oraya başka bir zaman geçer. Herhalde oyunun yapımcısı kapatmış orayı.
Aynen herhalde üst kattan değil.
Orada Slender cips yiyor.
Slender ne alaka ya? Bu ne la?
Ormanda doğdu.
Oha. Arkadaşlar burada karakterimi de göstereyim şöyle zaten. Bir önceki videoda da görmüşsünüzdür.
Çektim mi cidden? He evet çekmiştik. Ama sessiz de o.
Arkadaşlar he buradan gideceğiz. Alt, biz oğlum abi üst ne alt kata iniyorsun ya? Üst kata çık ya. Bu ne lan? İnemiyoruz ki zaten hiçbir yere.
Herhalde oraya da başka bir zaman ineceksin.
Handgun shotgun diyor lan. Ne? Please I want to go home. Let's leave. Çıkalım abi. Ben zaten ne oluyor ya?
Tövbe.
Çıkalım. Tamam abi. Allah Allah. Çık hadi çık. Tövbe tövbe.
Arkadaşlar sesini full kısabilirsiniz.
Anlamıyorum arkadaşlar ne olduğunu şu an.
Oraya da gidiyorsun.
E nereden bileyim Emir? Ben de nereye gideceğimi bilmiyorum. Arıyorum öyle işte.
Canavarı mı?
Buradan mı bize bir şey dediler ya?
Buradan geldi ses.
Oo he. Buradan gideceğiz.
Arkadaşlar gerçekten jump scare. Who was that? I have hide now.
Ne oldu?
Ya jump scare yani şey çıkabilir arkadaşlar. Jump scare'ın olduğunu biliyorsunuzdur artık.
Ha, eski videolardan bakabilirsiniz.
Saklandık arkadaşlar.
Ne?
Arkadaşlar şimdi buradan jump scare çıkabilir. O yüzden dikkat edin arkadaşlar. Şimdi vallahi jump scare yiyebiliriz. Şöyle bakalım. Tamam. Ben bu bloğu nasıl koyduklarını da biliyorum bu arada. Ya abi jump scare yiyeceğiz ya. Arkadaşlar sizin için bakıyorum şu anda. Ne oldu? Ne oldu abi? Oha. Oha. Ya abi ben bakamıyorum oraya doğru ya.
Bence eğil. Eğil ve şeyi aç.
Abi bu ne Allah aşkına ya?
Şeyi aç şeyi.
Ya abi jump scare çıkmasın ya. Ne? Remember anything after this moment I was found. Ya bu bundan sonra hiçbir şey hatırlamıyorum. Ee, ve polis bir polis buldum diyor. Bilmem ne saat sonra diyor. My parents, aileme iki ay sonra, later twenty years have passed since terrible night. Çok korkunç bir geceydi. But I am never I prepared for this moment. Bu ana hazırlıklıydım for long time. Çok uzun bir zaman önce. I think okuyamıyorum. Gone with me. I have burned this place to ground.
Ay ya.
Burayı yaktım falan diyor.
He
Evet.
Allah'a şükür. Gündüz oldu.
Bu ne oğlum?
Buralar. Bugün bugün elemez.
Silah
Silahmış.
ama
Ekmek ne alaka?
progress saved.
Canavarın kafası.
Ekmek diyor. Help mı? Biz polisiz ha.
Hiç polis gibi gözükmüyorsun.
Tamam abi.
Şimdi sen polise aramışsın, o eve gidiyorsun. Bu, bu oyun iki kişilik oluyor.
İşte zaten öyle oluyor baksana.
Ben de gelseydim keşke.
Home. Ama Beef Radio.
Ho.
This, this is the place in board tonight.
Ho hayır. Ho ne? Ho, ho he yazıyor orada. Ho he.
Home yazıyor. Home. Home. Ya öyle okunuyor Emir. Sen İngilizce bilmiyorsun.
<clears throat> What is your name?
My name is Eymen. Saçmalama Emir.
Arkadaşlar
Arkadaşlar yani zaten belli oluyor karanlık.
dedim ki adın ne dedim?
Arkadaşlar şöyle yan silah tutuyoruz. Böyle havalı böyle. Böyle bak şöyle bakarsın ya.
Allah Allah hoş kalın. Allah Allah hak.
Su damlıyor arkadaşlar. Bak şuradan öyle yani bir şey değil bu.
Canavar tuvaleti kırmış.
Oo, havalandırma bent.
Oraya sonra gideceksin anlaşılan.
Dur.
Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar bakın silah tutuşumuz aslında silah birazcık kötü yapmış. Yani mermi değiştirdim. Ama ama ok. Ok mu? Her neyse arkadaşlar birazcık bug'lı. Open the door. Key. Ne?
Girsene oraya.
Key he, anahtar lazım. Lan oğlum ne oluyor ya? Tövbe tövbe. Bırak şu silahı bir elinden ya.
Ses çıkarma, yaratık geliyor.
Durun bir saniye arkadaşlar, bir şeye bakacağım.
Hemen videodan bakacağım.
Ee, hayır arkadaşlar. Ha, game modu seçebiliyoruz ama tabii ki de seçmeyeceğim. Kötü olacak çünkü ben biliyorum. Bak. Bak arkadaşlar en başından beri burada. Hepsi eme yaşlı B T. Neyse arkadaşlar ben devam ediyorum burada.
İşte korkunçmuş he.
Şimdi bakalım ne yapacağız.
Değil mi?
Aynen abi. Oynamadım ki ben de oynuyorum şu anda. Arkadaşlar şöyle bir üst kata çıkalım. Ha, çıkmamız gerekiyor herhalde.
Allah'a şükür geliyor. Slenderman
Aslında arkadaşlar hani şöyle böyle etraf şöyle aydınlık olunca hiç korkunç gelmiyor. Ama evin karanlık olduğunu bilmek daha da korkunçmuş aslında. Key lazım, key.
anahtar. Belki anahtar başından beri yanında.
Müzik kutusu. O adam gibi yatak koysana, bu ne? Aslında böyle daha güzel olmuş. Büyük. O Allah. Ah. Bu ne ya? Ha, buraya geldik. Dur lan. Şey nerede? Checkpoint. Living room. Checkpoint. Living room. Save in progress. Please wait.
Ölürsen çık aldın.
Living room. Ne büyüyor lan benim ekranım? Progress. Ha.
Burada. Minecraft'ta silah mı vardı ya?
Yoktu ki mod bu.
Ev işte karanlık değil yakından bakınca.
Pardon arkadaşlar. Vallahi basmayacaktım. Özür dilerim ya.
Ne oldu ki?
Ya şeye bas. Aha.
Arkadaşlar yanlışlıkla ya işe yaradı.
Arkadaşlar pardon ya. Vallahi öyle oldu arkadaşlar.
İşe yaradı lan. Ne vallahi arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Yay!
Emir geri dur.
Alkışlayalım. Forever. Sence İngilizce'de forever ne demek?
Sonsuza kadar demek.
Sonsuza kadar. Zaten önce sonsuza kadar oluyor ama.
Arkadaşlar. Ya
Allah'ım yarabbim.
yanlış yere gelince en sinir olduğum şey zaten.
Ne atıyorsun?
Ay.
Kafayı mı yedin?
Pardon, alamayacağım sandım, korktum ben ya.
K yerine git. K, K. K.
Aynen lan, orası neresiydi ya? He.
K. K.
Tövbe, aç işte şurayı, chapter bir. Tövbe tövbe, direkt akşam oldu la. Zaten altta da öyle bir şey yazdı. Güneş bilmem ne yazıyor. Her neyse. Silah mermi var.
İşte burası en korkunç yer ben.
Aa! Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ne diyor gene? Arkadaşlar sesleri duyuyorsunuz zaten. Sesleri kısabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten kenarda gözüküyor bir handgun var. Yani şu silah, bir de shotgun diyor. Kömür. O ne abi ya, ses ne? O ses ne ya, ses? Ben silahımla gezineceğim arkadaşlar artık. Şöyle bakınca huh diye jump scare çıksa. Genelde Steve'in kafa, kafasını falan koyuyorlar arkadaşlar jump scare. Ya. Ay.
Ay sıkma artık.
O mermi anladım bu arada o silahın. Bu ne lan? Materials, materyaller. Bir şey yapacağım herhalde bunlardan.
Hayır yapmayacağım.
Acıkırım diye bu arada arkadaşlar ekmek. Bildiğiniz hayatta kalma. Bu ne arkadaşlar?
Logic.
Open the glass case. Lockpick.
Lockpick ne lan?
Tövbe. Tövbe ya. Aa arkadaşlar hatırladınız mı burayı? Burada lobi gibi. Bu lobinin aynısı lan bura.
Ne lobisi?
Ya ben buraya bakamıyorum arkadaşlar. Lobi var ya hani ilk başlamıştık, start'a mı tarta basıyorduk buradan.
Evet.
Oranın aynısı burası.
Hiç bilmiyor muydun cidden? Ben direkt anladım.
Ha, yo ben anlamadım lan.
Evet. Kütüphane.
Aa aynen arkadaşlar bak hatırladım burayı.
Ben de.
Aa aynen aynen ya bu o ev aynen.
Hatta alt kat vardı.
Aynen aynen burası o ev. Aa, abi bu ne Allah aşkına ya. Ya arkadaşlar bir saniye vallahi bu sesler çok geriyor insanı ya. Ay. Buraya saklandığımızı hatırlıyorum en son. Bak buraları değiştirmiş. Kaç ya. Ay ödüm patladı. Tövbe tövbe ne oluyor ya? Ya, ya arkadaşlar şu müzik bitene kadar arkadaşlar ben buradayım, haberiniz olsun.
Ama da korkak çıktı.
Vallahi ödüm patlıyor şu an ha.
Ben de gitmemi istemiyorum.
Ya.
Bu ne lan bu zombi? Nesi korku?
Bu ne abi ya?
Allah'ım yarabbim.
Ah, ah, ah. Ya bu ne ya?
Zombi lan o, ne korkuyor? Gerçek hayatta evde zombi gelse böyle mi yapacağız? İmkansız ama.
Mermim bitti.
Püh sana. Artık zombi gelirse bitti.
Save diyor.
Ay burada checkpoint alırım ya.
Crafting mi?
Püh sana.
Crafting.
Allah'ım yarabbim ya. Bence çocuk rüya görüyor.
Bu ne lan? Large heading pollution, small heading pollution. Upgrading. Bir şeyler yapıyor anlamadım.
Ben çocuk rüya görüyor. Değil mi?
Progressive upgrading. Bu ne ya?
Canavar geldi.
Silah mı yaptık anlamadım ki. Ha, bu parçacıklarla mı bir şey yapacağız ya?
Sanmıyorum. Allah'ım yarabbim ya.
Ee. Hmm. Tamam, materials.
Bu ne ya?
Silahımı koyayım. Ha yok. Bunu buraya ha. Yok.
Bu çıkacağın yer değil mi?
Arkadaşlar mermim bitti bu arada, haberiniz olsun.
Boşu boşuna sıkarsan olacağı bu. Kaç tane sıktım mermim bitti Allah aşkına.
Aynen he. Boşu boşuna bir tane mermi vardı, onu da sıktım yani boş boşu boşuna. Hatta doğruyu söyleyeyim, boşu boşuna sıkmadım arkadaşlar son mermiyi.
On tane.
Niye sıktığımı söyleyeyim. Mermi reloadlar diye. Şimdi sıktım arkadaşlar, yalan olmasın. Tamam, ben üst kata çıkıyorum arkadaşlar.
Ben göz... Ay zaten korkmana gerek yok zombi ya.
Anlamadım. Tamam arkadaşlar, yaratık Golden Petal.
Bu ne lan?
O ne lan? Yok oldu, gördünüz mü arkadaşlar? Bu ne lan? Abi böyle crafting crafting olmasın. Ben direkt böyle gideyim.
Tövbe tövbe.
Tövbe yarabbim ya.
Ay abi korkmana gerek yok. Burada yaratık kapıyı açıyor. Tövbe tövbe. Lan
Sen benden daha... Bu ne lan?
Bak. Elimizi yıkayalım. Çabuk çabuk.
Şu Golden Petal midir nedir?
O çok saçma.
Ay.
Ay sen daha ama tırsak çıktı.
Bak arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Buradan giriyorduk ya. Hatta ne oluyor? Dolaplara bakalım. Oo. Barut. Bunlarla bence bir şey yapacağız ama anlamıyorum ben.
Gerçekten gerçek.
Tamam. Checkpoint demiştik. Crafting. Yani yap abi.
Aa.
Save yap abi bir de. Bunları yenileyelim. Burada Tor. <clears throat> Mağaza odası diyor.
Ben bence ben ben bence rüya görüyor.
Store room. Yani mağaza odası. Store mağaza. Bilmiyoruz. Barut bak. Barut Türkçe. Arkadaşlar evet, bizim burada da silah çekiyorlar şu an. Şöyle bir bakayım chat'e. Tamam. Arkadaşlar bismillah dedik. Bizim orada da silah çekiyorlar. Arkadaşlar tam gününe denk geldi bu oyun ha. Tam gününe denk geldi.
He.
En korkunç günde oynuyoruz.
Bu ne ya abi? Ortada kocaman bir çiçek ya. O çiçek beni korkutmaya yetiyor biliyor musunuz?
Yok artık. Küçücük küçücük çiçek o. Bence artık o ışınlanan şeyin adı neydi ya uzun?
Slenderman.
Hayır.
Ne?
Minecraft'taki yaratık.
Enderman.
Evet işte.
Allah Allah. Bu ne ya?
Abi şu Enderman kapı açıyor.
Nereden gideceğiz abi? He şunu bu mu koyacağız? Lockpick yok.
Lopi lopi. Belki o altını koy belki zaten oraya.
Arkadaşlar zaten bu silah artık gerek yok. Lan ne yaptın? Silah attı. Tamam abi.
Atma atma, mermi bulursun belki.
Aynen belki mermi bulurum. Doğru diyor. Bak şöyle crafting yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi bak. Dur. Ee, bak. Hayır tabii ki de ne alaka. Yapabildiklerimi göster. Hiçbir şey. Crafting table'la işim yok yani benim. Şöyle bir şey yapabilir miyim acaba? Bir şey deniyorum arkadaşlar.
Yapamazsın tabii ki de. Kafayı mı sıyırdın?
Yok bir baktım sadece ya. Neyse arkadaşlar zaten bu oyun böyle devam ediyorsa videoyu bitireceğim. Başka haritamız ya arkadaşlar yani çünkü hani böyle craft mraft diyor arkadaşlar, böyle bir ilerleyişi varsa oynarım ama yoksa böyle craft mraft böyle beni uğraştıracak şeylerse oynamam. Çünkü ben direkt böyle haritaları sev seviyorum da böyle korku haritalarını böyle direkt ben bitirmek istiyorum. He. Tamam ya. Arkadaşlar yolu buldum. O. O neydi lan öyle? O neydi lan öyle? Lockpick he. Arkadaşlar hiç gitmiyorum bile oraya. Lockpick'i buldum çünkü. Dur ama bir saniye, bir bakacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Güzel güzel açlığımızı şey yapar.
Elma. Elma sağlıklı.
Git.
<laughs>
Ne diyorsun? Tamam abi. Tamam arkadaşlar lockpick'i aldık herhalde.
Sadece lockpick bir elma var.
Bakayım silah handgun.
Tövbe tövbe.
Ama yapamıyorum.
Silah mı?
Aa, aa.
Alacak mı?
Handgun ne <laughs> oldu adı? Handgun ne lan?
Tabano.
Tabanca. Arkadaşlar yaptım valla. Tamam arkadaşlar tabanca oldu artık adı. Handgun'dan tabancaya çevirdik. Neyse arkadaşlar.
Sıkıyor mu?
Hayır, sıkmıyor. Gene mermisi yok tabii ki de. Tamam arkadaşlar, lockpick'i de aldığımıza göre artık gidebilirim. Lockpick'i nerede kullanacaktı?
Onlar
Ha.
orada yaratık vardı.
Aşağı katta aynen. Şimdi
Aşağı katta değildi. Üst kattaydı.
ay. Şeyler ödüm patlatıyor. Vallahi arkadaşlar ödüm patlıyor ha. Arkadaşlar yaratıktan korkmuyorum. Şey, oyunun sesinden korkuyorum ya.
Ha, zaten sesler genellikle çok korkunç oluyor.
Lockpick nerede kullanacak? Ha, arkadaşlar vallahi işimi şansa bırakmıyorum ha. Kaydediyorum hep ben. Craft mıraf basayım arkadaşlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Tamam abi, bastım valla, crafting diyor. Şu lockpick ne acaba ya? Merak ettim. Lockpick. Neyse devam ediyoruz. Korkmadım. Bu sefer korkmadım.
Ben de.
Arkadaşlar Emir şu an gitti iki dakika yanımdan. Oo. Neyse dur abi, umurumda bile değil. Benim şu an ihtiyacım olan tek şey şu lockpick'in nerede olduğunu bulmak. Heh. Ne diyor? You found the old shotgun ammo inside the glass case. Eee ben hemen shotgun ammo'yu ne yapayım abi ya? Shotgun mı var bende? Dalga mı geçiyorsun oyun?
Abi.
Efendim. Demek geldin mi kardeşim?
Bir dakika su içip geldim.
Evet arkadaşlar, benim iki dakika su içip geldi. Tamam arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya, bugünlük video bu kadar olsun arkadaşlar. Belki bu şeyi devam ederim. Zaten kaydettim arkadaşlar. Lockpick de arkadaşlar orada. İkinci bölümü istiyorsanız arkadaşlar beş hadi beş dört beş like gelirse arkadaşlar belki serinin devamını çekerim arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere, bay bay.
Belki sıfır like gelecek.
Bilmiyorum arkadaşlar, hadi görüşürüz.